Efendim dört kids mağazasından hepinize merhabalar. Bugün sizlere Taşpınar'ın müzikli yürütecinin tanıtımı ile ilgili sizlerle birlikteyiz. Ürünümüz sizlere bu şekilde gelmektedir. Koltuk deseni hayvan figürlerinden oluşmaktadır. Ürünümüz üç kademe ayarına sahiptir. Bu en yüksek kademe ayarı. Yürütecin alt kısmında bulunan şu mavi kısma ağırlık baskısı çektirdiğimizde ürünün kademe ayarı düşecektir. Ürünümüz müziklidir. Müzik kutusu bu şekildedir. Müzik kutusunun altında bulunan şu kısımda küçük bir kağıt var. Onu çektiğimizde müzik çalışacaktır. Aynı zamanda ışıklıdır. Direksiyon kısmına bunu takıyoruz. Üstünde kapak kısmı var. Bunu da takıyoruz. Bu kısmı da şu direksiyon kısmına yerleştiriyoruz. Ön tarafında bir oyuncak aparatı var. Bu aparat zor girecektir. Ürünümüz T S E belgelidir. Zor girmesinin sebebi çocuğun ürünü çekip yüzüne çarpmamasından ötürüdür. O yüzden zor girmektedir. Ürünün tabla kısmı da isteğe göre çıkarılabilir. Tabla kısmı da zor çıkacaktır. Sebebi yine çocuğun yüzüne çarpmaması içindir. Ürün Avrupa standartlarına göre üretilmiştir. Tabla kısmında da çocuğun mamasını, biberonunu koyabilirsiniz. Ürünün kademe kısmının alt tarafında bulunan şu kısma ürünün emniyet kilidini vurabilirsiniz. Bu şekilde çocuk içerisindeyken ürünün kademe ayarı kesinlikle oynamayacaktır. dört kids mağazası hayırlı alışverişler diler.